Mevla Teala Hazretleri buyuruyorlar ki وَلَا تَمْشِ فِي الْاَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde fakirlanarak yürüme. Gururlanarak, kibirlenerek yürüme. İnneke len tahrikal arda. Sen yeri yaramazsın. Ne basıp basıp böyle gümbür gümbür geziyor. Sanki bir ordu geçiyor. Paldır küldür resmi geçit yapıyor sanki. Öyle yürüyor şimdi insanlar. Başta kadınlar olmak üzere. Tabii Müslüman kadınları tenzih ederiz ama sosyeteye baka baka insan üzüm baka baka kararır cinsinden öyle kararıyoruz maalesef. Benzerliğimiz artıyor. Velen tebluğel cibale tula. Boy bakımından da benim yüksek yarattığım dağları tutamazsın. O halde tevazunla yürü, ne lüzum var? O halde kadının sesi de ayak sesi de yanlıştır. Mümkün mertebe ses yapmayan ayakkabılarla onlar da öyle yürüyecek, biz de öyle yürüyeceğiz. Biz de gururlanarak yürüyemeyiz. Efendim sivri burun ayakkabı, arkasından nal çakılmış, pat küt gidiyorsun. Acaba kazanıyor musun zannediyorsun? Hocam efendim ben hoşuma gidiyor, bir delikanlılık tutuyor beni. Ama olmaz. Mevla hoşlanmayınca bunu yapmayacağız. Delikanlılık. Biz havamızı cennette alacağız Allah'ın izniyle. Dünyada hava yapmaya lüzum yok. Ben havalı bir delikanlıyım. Havalı bir efendim kızcağızım. Yok. Şimdi hava zamanı değil. Biz hava atamayız. Biz tevazu zamanındayız. Biz hapishanedeyiz. Hapishanede kimse zevk yapamaz. Hem dünya bizim hapishanemiz hem de keyif ve zevk yapıyorsak davamızda yanlışız. Kafirlerin cennetidir burası. Onlar elbette bizden daha rahat yaşayabilirler. Ahirettir onların hapishanesi. Onlar orada sıkıntı çekecekler. Biz de hapishanemizde biraz sıkıntı çekebiliriz. Hele İslam'ı yaşarken çekeceğimiz sıkıntıların tümü ibadettir.